Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump, yabancı yatırımcılara oturma izni ve vatandaşlığa giden yolu açacak beş milyon dolarlık altın kartı ilk kez gösterdi. Trump'ın portresinin bulunduğu kartın iki hafta içinde satışa çıkması planlanıyor.
Başkanlık uçağı Air Force One'a bindi. Kameraların karşısına geçti. Altın kartı gururla tanıttı.
Five million.
beş milyon dolara bu senin olabilir.
A B D Başkanı Donald Trump, yabancı yatırımcılara oturma izni ve vatandaşlığa giden yolu açacak beş milyon dolarlık altın kartı ilk kez gösterdi.
Trump card, gold card.
Trump ilk alıcının kendisi olduğunu da sözlerine ekledi.
Bu kartların ilkiydi. Bu kartın ne olduğunu biliyor musun? Altın kart. Trump kart. İlk alıcıyım. Muhtemelen iki haftadan kısa bir süre içinde çıkacak. Oldukça heyecan verici değil mi?
Kartın üzerinde Trump'ın portresinin bulunması ise dikkat çekti. Trump, E B beş kodu verilen yatırımcı vize programını sonlandıracaklarını açıklamıştı. Programın sonlanmasıyla beraber yabancı yatırımcılara oturma izni altın kartla verilecek.
So extraordinary. You know, people think the
A B D Ticaret Bakanı Howard Lutnick geçen ay binden fazla altın kartın satıldığını açıklamıştı. Dünya çapında otuz yedi milyondan fazla insanın bu karttan bir tane satın alma imkanına sahip olduğunu iddia etmişti.
It's the gold card. The Trump card, gold card.